Sütlaç'ın Ramazan Hikayesi, iyi seyirler. Evet, bugün Ramazan biliyorum. Bugün bir telefon çalmasıyla annem ve babamla beraber ürküldük. Din don, din don. Bir saniye, bir saniye. Kapı çalmasıydı ya. Tamam, o zaman geriye alalım. Bugün Ramazan biliyorum. Annem ve babamla bir telefon çalmasıyla ürküldük. De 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 de. Aa, kim arıyor acaba? Bakayım. Merhaba, merhaba anne. Ay merhaba anneciğim ya. Çok özlemişim sesini. Aa öyle mi? Teşekkürler, senin de şeker bayramın kutlu olsun. Yok anneciğim ya, gerek yok. Sizde kalmamıza gerek yok. Zaten ne gerek var yani. Ama yarın isterseniz ziyarete gelebilirim. Tamam anneciğim, yarın ziyarete gelirim ben. Çok mu ısrar ediyorsun? Tamam, o zaman 2 gün kalırız biz. Tamam, görüşürüz. Yine de Ramazanın kutlu olsun. Görüşürüz. Şöyle koydum telefonu. Heh. Tamam. Size müthiş bir haberim var. Anne ne oldu? Ya yok bir şey. Annemler bizi 2 günlüğüne çağırdı da. Yaşasın. Ay anneanne. Anneannemler bizi 2 günlüğüne çağırdı da. Yaşasın ya. Anneannemi de çok özlemiştim. O zaman çabucak bavul hazırlayalım anne. Kaç gün sonra? Yarın gideceğiz. Hadi ben bavulu getiriyorum. Of ya, bunun içinde hiçbir şey yokken bile çok ağır bu bavul. Aynen anne, o bavul gerçekten ağır. Tamam, açalım hadi bakalım. Şöyle. Tamam. Yanımıza bence ne olur ne olmaz bir kahvaltılık gevrek bulunduralım. Bence de. Nerede kahvaltılık gevreğimiz? Ben bir kahvaltılık gevrek getireyim. Tamam. Şöyle. Tamamdır. Şimdi kızım tabletini alalım mı? Olur anneciğim, ben orada sıkılırım klasik. Tamam kızım. Şöyle. Ama istersen ben kendi tabletimi de koyayım. Evet ya, kendi tabletimi de koyayım. Bilirsin sen. Tamam, evet, şunu da koyduk mu? Güzel. Başka ne koyabiliriz? Ay, çok özür dilerim ama tacımı da koyacağım. Bu taçla rahat ediyorum. Hatta şimdilik şöyle takayım. Tamamdır. Yine ben bir tacımı koyayım. Ana başka bir isteğin var mı yani? İstersen bir battaniye falan da koyalım. Orada belki yoktur. Kızım ya, Allah Allah, ben ne olur olmaz hazırlıklı olmak istiyorum. Zaten 2 gün kalacağız.
Bir tane köpeğimizin mama kabını da koyalım. Şöyle. Ve köpeğimizin şöyle. Şunları biz çok sıkıntılı koyduk ama böyle. İlk bizim şunları koymamız lazımdı. Şimdi sıra bunlarda. Evet. Tamam. Okey. Şunlar. Köpeğimizin dışkılarını temizlemek için. Ve evimizin unutulmaz anahtarı. Ama biz bunu alalım ya. Evet. Alalım. Anne bir altı üstü İzmir'e gideceğiz. Ne var bunda yani? Kızım ama yani İzmir adı üstünde İzmir yani belki bir şey olabilir. Şöyle. Yedek telefon da koyalım. Ups, tamam. Evet, şimdilik hazırız. Bilmiyorum. Tam hazır mıyız? Evet. Hazır değiliz. Çok değişik ama hazır değiliz şimdi. Evet. Şimdi hazırız. 1-2 saat sonra. Of anne ya. Benim çok uykum geldi. Aynen kızım, zaten akşam yemeğimizi falan da yedik. Hadi uyuyalım artık. Tamam. Herkes uyuyor. Ve sabah olur. Ya sana. Uf. Ah, mayalasım geliyor. Ben Sütlaç'ı uyandırayım. Tamam. Sütlaç uyan kızım. Sütlaç uyan kızım. Ben de birazcık şurada biraz daha kestireyim. Sabahın 6'sı olduğu için hala gözlerinden uyku akıyordur. Ama pes etmediler. Dıttırırıt. Of kızım ya. Gerçekten benim de çok uykum var. Hadi ama gidelim. Bizi uzun bir süreç bekliyor. Aynen aynen. Ben evin anahtarını aldım bile. Şunu şöyle asayım. Ama ne gerek var, bir saniye şöyle asacağım. Hadi gel. Düştü. Ben bunu kuyruğuma takıyorum ve gidiyoruz. Hadi. La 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 la. Artık gelmişlerdir ve sarılırlar. Din dan don. Din dan don.
Çık çık. Ay canlarım gelmiş. Merhaba anne. Merhaba anneanne. <laughs> Hadi gelin salona gidelim. Tamam. Gelin bakalım. Şu şöyle kalsın burada. Girelim. Of, çok içinde eşya var da. Yok bir şey olmaz ya. Ay anne ben bir elimi yıkayıp geliyorum, tamam mı? Tamam kızım. Ellerini yıkarlar. Yıkadım anneciğim. Tamam kızım. Hı. Anne elini öpeyim ver. Ne yaptım be? Dur. Tamam. Harçlık vereyim mi ben sana? Anne gerek yok, zaten param var. Ama şeker alabilirim. Tamam kızım. Al bakalım şekerin. Sağ ol anneciğim. Hadi gelin artık. Merhaba anne. Teşekkürler oğlum. Sana şeker vereyim mi? Olur, iyi olur anneciğim. Buyur oğlum. Aman anne. Sağ ol. Merhaba anneanne. Dur dur. Ama ne yapıyorum ya? 500 lira. O kadar param yok ama bak 300 lira burada. Sana biriktirmiştim. Yeah. Para bizde, şöhret bizde. Para bizde, şöhret bizde. Para bizde, şöhret bizde. Dur sana ben. Ups. Al. Bir tane daha vereyim istersen, al kocaman. Yeah.
5 saniyede mideyi indirdim. Oh. Oh. Benim tuvalete gitmem lazım. <laughs> Öyle hızlı yersen tuvalete gidebilirsin ama bence hızlı yememeliydin. Dur ben şöyle oturayım kızım. Tamam anneciğim, buraya da kızım otursun. Ah. Tamam anneciğim. Geldi. Ben size yemek hazırlamıştım. Gelin artık yiyelim. Anne ne gerek vardı ya. Teşekkür ederiz. Yok oğlum. Biz yapardık anne yemeği yani. Öyle uğraşmana gerek yoktu ki. Gelin çocuklar bakın. Ay anneanne çok güzel olmuş. <laughs> Bunu çok güzel. Çok güzel. Biraz terslik oldu. Videoyu şimdilik kapa. Başa alıyoruz. Bip. Bip. Başa alıyoruz. Bip. Nasıl sofra olmuş? Ay anneanne ne gerek vardı ya? Yok yok. Gelin. Çok seviyorum. Yum yum yum. Oh, şenli olmuş. Ramazan'ın şenliği gibi olmuş yemin ederim. Şöyle biz de oturalım. Yayılın yayılın. Çok zaten yer var. Yayılalım birazcık. Şöyle yani. Tıkışmayalım. Evet, ne gerek var aslında tıkıştırmaya. Yemekler bitince. Mis gibi oldu yemekler. Anneanne ellerine sağlık. Evet, videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.